Allah razı olsun hocam. Sizi etkileyen anılar.
Bir hadise. Tabii çok hadiseler yaşadık. Özellikle adım e, öldürücü hoca olarak çıkmış. Hani böyle talebelerin vefatını anlatıyoruz bazen. E, çok unutamadığım hadiseler var. Fakat en çok etkilendiklerimden bir tanesi üç dört sene evvel e, kış mevsimiydi. Bir talebe getireceklerini bize söylediler. Ve bu talebenin e, annesi Ukraynalı, babası ise Rus. Babasının ölümünden sonra hanımefendi çok büyük buhranlara giriyor ve içindeki e, dalgalanmayı ancak İslam'la teselliye ulaştırıyor. on iki yaşında bir çocuk medresemize getirilecek, ailesinin de rızası var. Bu talebe geldiğinde tabii Türkçe bilmiyor. Kur'an-ı Kerim eğitimiyle başlayacağız. Ve şunu öğrendik. Bu talebe arkadaşımızın annesi İslam'a girince elbette çocuğunu İslam dini üzere yetiştirmek, İslam üzere eğitim görmesini istemiş. E, bu talebe de o kadar çok İslam'a kalbi ısınmıştı ki orada Kur'an-ı Kerim'i Arapça eğitim alacak kimse yok. Elinde sadece bir Ukrayna meali var. Ukraynaca yazılmış bir meali var. Ve o gelen talebe kıymetli hocam on iki yaşında o Kur'an-ı Kerim'in mealini her gün internette bilgisayarında bir siteye yazıyor. Bastığında ona Arapça olarak okuma yapılıyor. Ayet yazıyor, oradan okunuyor ona. Bu şekilde tam üç yüz sayfa ezber yapmıştı. Yani bugün bizim raflarımızda çığlık atan Kur'an, bugün evlerimizde baş köşeye koyduğumuz ama dertleşmediğimiz Kur'an, bir takımları düşünebiliyor musunuz? O Kur'an'ı belli başlı aşamalardan geçerek kalplerine hıfzetmişti. Bu beni çok etkilemişti. Ee, bir Afrikalı bir öğrenci gelmişti. Onu da hiç unutamıyorum. O da geldiğinde Kur'an-ı Kerim'i yazılı metin olarak gördüğünde çok ağlamıştı. Bakın, Kur'an-ı Kerim görmüş, Kur'an'ı okumuş değil. Kur'an'ın metnini görünce ağladı. Tabii sonradan öğrendim ki meğer Afrika'da o kadar büyük bir fakirlik var ki oradaki öğrenciler Kur'an-ı Kerim'i ağız yoluyla, kulaktan duyma yoluyla birbirlerine öğretiyorlar. Hatta yaşanmıştır. E, Türkiye'den Diyanet İşleri Başkanlığı Afrika'ya bir seyahate gittiklerinde gece yarısı bir sesle uyanıyorlar. Bir kalkıyorlar ki kaldıkları pansiyonun etrafında binlerce Afrikalı çevrelemiş. Haliyle panik yapıyorlar bizim heyet. Hemen arıyorlar oradaki gerekli e, mevkideki insanları. Onlar da diyorlar ki panik yapmayın. O insanlar sizi yemeye gelmedi. Peki niçin geldiler? Onlar hep Müslümandır. Onlar Müslüman oldukları için Kur'an'ı Kur'an'a inanıyorlar ve hayatlarında hiç Kur'an görmediler. Kur'an'ı birbirlerine kulak yoluyla, ağız yoluyla öğretiyorlar ve onlar Osmanlı'nın torunlarının geldiğini duyunca dediler ki onların yanında yazılı Kur'an vardır. Siz sadece yazılı Kur'an'ı camdan çıkarın, onlar onu gördükten sonra gidecekler.
Giden heyetteki abilerden biri diyor ki Kur'an'ı böyle açtım, yanında Kur'an-ı Kerim var. Kur'an'ı camdan onlara gösterince gecenin o yarısında gözlerinde beyazlık haricinde bedeni kapkara olan o insanların inci tanesi gibi gözyaşlarının döküldüğünü gördüm. Ağlaya ağlaya döndüler. Çok beni etkilemişti o hadise.
Allah razı olsun hocam. Rabbim bize de kıymet bilmeyi nasip eylesin.
Amin, amin, amin.